Merhaba arkadaşlar, bugün yapay zekaya göre en iyi beş karakteri belirleyeceğiz. Evet, bir numarada Edgar var. Yapay zekaya bunu seçmekte haklı, gerçekten çok sinir bozucu ve güçlü. Şuna bakın, sürekli süperini atıp düşmanları yok ediyor. iki numarada Byron var. Menzilinin uzun olması üstünlük kurmasını sağlıyor. Ayrıca bizim karga gibi zehirliyor. Canı azalınca da yeşil şurubunu düşmana üstüne atıp hem kendi iyileşiyor hem düşmana hasar veriyor. üç numarada Max yer alıyor. dört tane vuruş hakkı ona fazladan hasar ve hızlı bir şekilde süper saldırısının dolmasını sağlar. Ve oyunun en hızlı karakteri olması onu üçüncü yapıyor. Dördüncü sırada Bella var. Uzman bir keskin nişancı olan Bella tek hesaplaşma için birebir. Süperi kendisi ve takım arkadaşları hariç diğer kişileri çileden çıkaran elektrik akımını düşmana postalar. Bununla birlikte normal saldırılarının isabet ettiğinde sekmesi yine sinir krizi geçirmenizi sağlar. Son olarak ise Stu. Bu arkadaşın tek atışla süperini doldurması yılan gibi akmasını sağlıyor. Ayrıca sağa sola giderek de düşmanın aklını başından alıyor. Böylece onu alt edebilirsiniz. Ayrıca düşmanın içine dalıp onları kibrit gibi yakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldiğiniz, devamı için otuz beş beğeni. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.